Buna göre yıldız, daire ve kare işleminin sonucu kaçtır? 5 basamaklı dıt dıt sayıları ile yapılan toplama işlemi aşağıda verilmiştir. Tamam, bunları bulacağız arkadaşlar. Çok kolay, işimiz kolay. Şimdi toplama yapıyorum ya, 9'lu 3 toplarsam elde edeceğim sayı kaç? 12. Demek ki bunun sayısı 12, elde var 1. 2 ile kime toplarsam 6 yapar? Normalde 2 ile ben 4'ü toplarsam 6 yapar. Ama buradaki elde var 1'i ne yapıyorsun? Unutmuyorsun. Demek ki ben 2 ile kaç elde etmem lazım? 3'ü toplamam lazım ki 3 ile 2'yi topladım 5, bir de var elde var 6 diyeceğim. Sonra 2 ile 3 topladım 5. 8 ile kimi toplarsam 3 yapar. 3 yapmıyor aslında. 13 yapıyor diyeceksin direkt. O zaman buraya ne eklemen gerekiyor? 5 eklemen gerekir. Çünkü 8 ile 5 toplarsam 13 yapar. Elde var 1, dikkat. 4 ile 5 toplarsam 9 yapıyor zaten. Sıkıntı yok. 10 yapıyor. Bir de elde var eklersem. O zaman benim yıldızım kaç? 3. Dairem kaç? 5. Karem kaç? 2. Bunları toplarsam elde edeceğim sayı kaçtır? 10 elde edebilirim. Cevabım da Bolu olur diyeceğim. Buna göre yıldız, daire ve kare işleminin sonucu kaçtır? 5 basamaklı sayısı ile 4 basamaklı sayısı ile yapılan çıkarma işlemi aşağıda verilmiştir. Şimdi 2'den 9 çıkmaz. Komşuya bir gittim 10'lu kaldım. Burası 7 kaldı. Burası 12 kaldı. 12'den 9 çıkarsa 3 kalır. 7'den ben bir şey çıkaracağım ki 6 kalsın. Evet, 1 çıkartabilirim. 7'den 1 çıkarsa 6. O zaman burası 1 buldum. Sonra ben bir şeyden bir şey çıkartmışım, 5 bulmuşum. Evet, 5 çıkartmam 9'dan 4 çıkarsa 5 kalır. Yıldızım da 9 oldu. Alttan 3 çıkarsa kaç kalacaktır? 3 kalacaktır. Evet, demek ki burası da 3. Bunları toplarsam cevabım 13 olur diyeceğim. 9 artı 1'den 10, 3 daha 13. Cevabım C olur. Buna göre yıldız, daire ve kare işleminin sonucu kaçtır? 3 basamaklı sayısı ile 38 sayısı ile yapılan çarpma işlemi aşağıda verilmiştir. Şimdi arkadaşlar bakın, dikkat ederseniz ben şuradaki 8 sayısı ile burayı çarparsam bunu bulurum. Ama burada bir işlem sıkıntısı var. Çünkü tamamını vermemiş sayısının. O zaman diyorum ki 3 ile burayı çarparsam burayı verecek. Tamamını vermiş. O zaman diyeceğim ki ben bu ifadeyi 3'e bölersem buranın tamamını bulurum. Geliyorum 2238'i kaça böleceğim? 3'e böleceğim. Geliyorum 3'e bölüyorum. 22'nin içinde 3 kaç kere vardır? 7 kere vardır. 7 kere 3 21. Elde var. Buna gerek yok. 2, 1, 13. 4 kere 3 12.
Buradan 1 18, 6 kere 3. Yani aslında şurasının 4 olduğunu buldum. Sonra burayı da bulurum artık. Çok kolay. Neden derseniz çünkü 6 kere 8 48 elde var 4. 4 kere 8 32. 4 daha 36 yapar. Demek ki burası da 6'ymış. Sonra bunları toplayabilirim. Şimdi 8'i koydum. 6 ile 8 toplarsam 14 elde var 1. 9 ile 3'ü toplarsam elde edeceğim sayı kaçtır? 12, 1 daha 13. Demek ki burası da 3 oldu. Demek ki her şeyi buldum. Yıldızım 4. Dairem 6, karem de 3. Buradan da elde edeceğim sayı toplarsam bunları arkadaşlar 13 elde edebiliyorum. 13 diye diyebilirim. Peki diğer soruya geçip ama şıkkı tabii ki işlemeyi unutmuyoruz. Şıkkı da 13 olarak işledik. Buna göre yıldız, daire ve kare işleminin sonucu en fazla kaçtır? Verilen bölme işlemine göre yıldız birer rakam, kare ise iki basamaklı bir sayıdır. Yıldız ve burada bir daire vardır büyük ihtimalle. Daire birer rakam, kare ise iki basamaklı bir sayıdır. Şimdi buraya en fazla 2 verebilirim. Neden? Çünkü 2 vermem gerekiyor ki eğer 3 verirsem 900'lerde bir şey olur. 2 vermem lazım. O zaman bir diyorum ki 32 ile bir 23'ü bir çarpayım yahu diyorum. 3 kere 2 6, 3 kere 3 9, 2 kere 2 4, 2 kere 3 6. Sonra bunları topluyorum. 6, 13, 736. Normalde 23 ile 32'yi çarparsam 736 yapar, problem yok. Ama diyorum ki ben bunu bir 32 daha ekleyeyim. En fazlasını bulmaya çalışıyorum. Burası 8, burası 6, 7. 768 olması gerekir. Tamam mı? Eğer burası 768 olunca tam bölünür. Ama bu üçlü olduğu için diyorum ki sonunu 3 yapayım o zaman diyorum. 3 yapabilmek istiyorsam da demek ki burası 763 olması lazım en fazla. Normalde 23 olacağı için 736 değil mi? 763'ten 736 çıkarırsam burayı bulacağım. Ve iki basamaklı bulacağım. Burası kaç oldu? 13 oldu. 13'ten 6 çıktı, 7 kaldı. Burası kaç kaldı? 5. 5'ten 3 çıktı, 7. 27. Demek ki karemin değeri 27'ymiş. Yıldızımın değeri 6'ymış ve buradaki 2'ymiş. Şimdi topluyorum bunları. 27 artı 6 artı 2'den 35 yapar. Cevabında C olur diyeceğim. Olduğuna göre yıldız kare artı kare işleminin sonucu kaçtır? Şimdi yıldızı 12'ye bölerek 32 bulmuşum. Demek ki 32 ile 12'yi çarparsam yıldızı bulacağım. Hemen geliyorum, 32 ile 12'yi çarpıyorum. 2 kere 2'den 4, 2 kere 3 6, 1 kere 2 2, 1 kere 3 3. Buradan topladım 4, 8, 3, 384. Demek ki burası 384 imiş.
Buraya bakıyorum. 16 ile ben kaçı çarparsam 384 bulacağım. Çünkü burası 384. O zaman 384 ile 16'yı bölersem kareyi bulmuş olacağım. 384'ü 16'ya bölüyorum. 3 kere mi var? 3 kere olamaz. 2 kere var. 6 kere 2 12 1. Burası 32 oldu. Çıkartayım. 64. 4 kere var. 24. Demek ki burası da 24 olacaktır. Yıldızımız kaç? 384. Karemiz 24. Bunları toplarsam kaç yapacaktır? 8. 8 ile 2'yi topladım 10. Elde var 1. 3, 4, 408. Demek ki cevabım Denizli olur diyeceğim. Buna göre Cansu saat kaçta eve ulaşmıştır? Cansu saat 14.30'da evden ayrılıp bir arkadaşını ziyaret etmeye gitmiştir. 14.30. Yolculuğu 45 dakika sürmüştür. Tamam, 45 dakikalık bir yolculuk. 45 dakika notlarımı alıyorum. Arkadaşın da 1 saat 20 dakika kaldıktan sonra, yani 1 saat 20 dakika demek 60-80 dakika demek. 80 dakika daha kaldıktan sonra eve dönmek için yola çıkmış ve dönüş yolculuğu 30 dakika sürmüştür. Artı bir de buraya 30 dakika sürdük. Şimdi şu 45 dakika, 80 dakika, 30 dakikayı ben toplamak istiyorum arkadaşlar. Hadi toplayalım. Şimdi 80 artı 45 artı 30. Şuradan kaç kalır? 110, 155 dakika olarak buldum. Bunu da 60'a bölersem 122 saat oldu. 120, 35 dakika. 2 saat 35 dakikalık bir süre. Şimdi 14.30 ya. Ben burayı aslında 30'a 35 dakika eklersem 65 dakika yapıyor. Yani 1 saat 5 dakika. O zaman 15.05 yaptı. Bir de burada 2 saatim var. 15'e 2 saat daha eklersem kaç yaptı? 17.05 yaptı. O zaman 17.05 olarak cevabım Denizli olarak bulabilirim. Melih bu işlemi en az sayıda bidon kullanarak yaptığına göre kullandığı bidonların toplam sayısı kaçtır? Şimdi Melih 480 litre sütü 18 litrelik bidonlara doldurmuştur. En az sayıda bidon kullanarak yaptığına göre kullandığı bidonların toplam sayısı kaçtır? Şimdi 480'i o zaman ne yapıyorum ben arkadaşlar? 18'e bölüyorum. 18'e bölüyorum. Bir kere değil de iki kere vardır. 2 kere 8, 8 kere 2 16 elde var. 1. Sonra buradan 2, 3, 36 yaptı. 48'den 36'yı çıkartırsak 4, 12 mi yapıyor? 8'den 6 çıktı. 2, 4, 1, 120 yapıyor. Peki 120 için 5 kere var. Hayır, 5 kere yok. 8 kere 5 40. 90 yapıyor.
6 kere olsa olur. 6 kere 8 48'in 8 elde var 4. Doğru 48. O zaman burası ne oluyor? 108 yapıyor. 6 kere olursa. Buradan da elde edeceğim sayı kaç olur? 12 olur. Peki 26 tane bidon kullandım. Bir de 12 tane kaldığı için bir tane daha bidon kullanmam gerekir. Yani 26 artı 1'den 27 olarak cevabı C olarak işaretleyebilirim. Buna göre bu iki günde fırına gelen toplam müşteri sayısı kaçtır? Bir fırın hafta sonu düzenlediği promosyon ile cumartesi günü gelen her bir müşteriye 5 poğaça. Tamam, cumartesi 5. Pazar günü gelen her bir müşteri ise 8 poğaçaymış. Pazar 8. Bu fırın cumartesi günü 200 poğaça. Demek ki 200'ü 5'e bölerek kaç müşteri geldiğini bulabilirim. Buradan 4 kere 5'ten 20. Buradaki 0'ı buraya koydum. 40. Demek ki 40 müşteri gelmiş cumartesi günü. Pazarı da 400'ü de 800'e böleceğiz arkadaşlar. Çünkü 400 poğaça varmış. 400'ü de 8'e bölelim. 8 kere 5'ten 40, 50 tane. Demek ki cumartesi 40, pazar 50. Toplarsam 40 artı 50'den 90 deyip cevabı Denizli olarak işaretleyebilirim. Alara Hanım bu cihazı alırsa geriye kaç TL'si kalır? Alara Hanım en fazla 120 GB belli olan diyorsa en fazla gitti, gitti, gitti ve 40.000 TL'lik bütçesi varmış. Gitti. Yani şu da gitti. O zaman şunu alır. Arkadaşlar 40.000 TL'den 34.699'u çıkaracağım. 699 çıkarttım. Komşuya gittim, bir 10'u kaldım. Burası 10 oldu. Burası 9 oldu. Burası 9 oldu. Burası da 9 oldu. Burası 3 oldu. 10'dan 9 çıktı 1. 9'dan 9 çıktı 0. 9'dan 6 çıktı 3. 9'dan 4 çıktı 5. 0. 5301 TL diyeceğim. Cevabım Denizli olacak. 2'ye bakalım. Yani B'ye bakalım. Serdar Bey en az 120 GB belli olan 36.000 TL bütçesiyle bir cihaz almak istiyor. En az 120 GB diyor. O zaman arkadaşlar ben şunları siliyorum. En az 120 GB olacaksa şunları eledim. Ve fiyatım o zaman arkadaşlar bunları eledim. Ve bütçemiz neymiş? 36.000 TL'ymiş. 36.000 TL ise şunları da alamam. Neyi alacağım? Şunu alacağım. 35.749'u çıkaracağım. Şimdi 36.000'den 35.000 miydi? 35.749'u çıkaracağım. 35.749. Düzgün yazayım şunu.
Şimdi bir 10'u kaldım. Buralar 9, 9 ve 10 oldu. 10'dan 9 çıktı 1, 9'dan 4 çıktı 5, 9'dan 7 çıktı 2, 0, 0, 251. Demek ki geriye kaç TL'si kalır? 251 TL'si kalır. Bir de aşağı bakalım, C'ye bakalım. Diyor ki cihazın pili başlangıçta boş olduğuna göre Melda bu cihazı kaç saat şarj etmiştir? Aşağıdaki tabloda telefonlar, tabletler ve bilgisayarlar için şarj süreleri verilmiştir. Telefon, tablet ve bilgisayar 2. Şarj süresi 2 saat, 3 saat, 4 saat. Melda tablodaki cihazlardan işlemci hızı en az 2600 olan. En az 2600 olan. Hemen bakalım. En az 2600 işlemci hızı en az 2600. En az. Bu olmaz, bu olmaz. Şu üçü olabilir. Şu üçünün arasında seçim yapacağız. Sonra diyor ki bir tane daha olasılığımız var. Ve modeli en fazla 2024 olan. En fazla 2024 olan diyor modeli. Bunu 2024 en fazla. O zaman bunları ne yapıyorum? Alamıyorum. Demek ki alacağım E olan model. Pil ömrü saati 18'miş. Tamam. Diyor ki bu cihazı 756 saat kullanıp en az sayıda şarj etmek istiyor. Şimdi cihaz seçmiş ve Melda bu cihazı 756 saat kullanacakmış ve en az sayıda şarj etmek istiyormuş. 756 saat kullanacak. Ve baktığımda arkadaşlar pil ömrü 18 saat. Pardon, nerede bu? E'yi seçiyoruz değil mi? Evet. Pil ömrü 18 saatte bitiyormuş. Şimdi 18 saatte bitiyor. Şimdi bu da cihaz türümüzde bilgisayarı 4 saatte şarj süresi saat olarak 4 saatte şarj ediyormuş değil mi? Çünkü tablo, telefonlar, tabletler ve bilgisayar için şarj süreleri verilmiştir. Boş olduğuna göre cihazın pili başlangıçta boş olduğuna göre Melda bu cihazı kaç saat şarj etmiş olur? 750 saat kullanacağız. 18'de bitiyor. Yani şöyle düşünün. Burası 18 saatte bitiyormuş. Pil ömrü 18 saatte biter. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımda 18 saatte bitiyorsa, şimdi arkadaşlar toplamda 756 saatimi direkt 18'e bölüyorum ki toplam kaç saat bulalım. Çünkü tabletim 18 pil ömrüymüş. 18 saat. Buradan arkadaşlar 4, 42 bulacağım. 42 çarpı 18'i 756 yapacaktır. Sonra 42'yi de tabletin her bir şarj süresi 3 saat olduğu için 42'yi de 3 ile çarpacağım. 6, 12, 126 demek ki cevabım C olacaktır.